Benim mottom oldum demek öldüm demektir. Hayat boyu sürekli kendinizi geliştirmek zorundasınız. Bu tarz piyasalarda rekabetin çok fazla, çok yoğun, çok güçlü ve aynı zamanda bunun ticari boyutu da çok farklı yerlerde oldu ve herkesin şu anda yoldan geçen birisi ben oyuncu olmak istiyorum diyor artık. Çünkü dizide empati kuruyor, özdeşleştiriyor ve bunun bu şekilde hani kolay olabileceğini düşünüyor. Çoğu da eleniyor. Keşke herkes yapsa ama niye? Çünkü gerekli donanımlara, materyallere sahip değiller. Kolay yoldan olacağını düşündükleri için. Diksiyon, beden dili, hafıza geliştirme, kalıcı öğrenmesine kadar ve hepsine bir emek çaba harcayaraktan sunuculuk, spikerlik, seslendirme, dublaj bunlarda da gene aynı şekilde ilerledim ve bunları tamamen hep benim bir oyunculuğumu beslemesi açısından, bir background, bir katkı hazırlaması açısından yaptım. Dolayısıyla şimdi daha sağlam basıyorum. Daha yavaş adımlarla çıksam bile oradan inişim tepe taklak olmayacağını biliyorum. <laughs> Bir sürü metot kitabı bitirdim. Ondan öncesinde ben bunları anlamıyordum. Çünkü yeterli donanımım, materyalim yoktu. Fakat tiyatro yaptıktan sonra, oyunculukta bir adım öteye gidebildikten sonra daha iyi kavramaya başladım. Yetenek diye bir şey yok. Özgüven vardır. Sesi çok güzel olan insanlar var. Bizden çok yetenekli setlerde arkadaşlar var. Korkuyor. Özgüveni yok. Ama çok yeteneklisin. Her şeyi sen burada döndürüyorsun. Nasıl yapamıyorsun? Özgüvende de aldığınız eğitimler yapabileceğinizi bildiğiniz zaman bir anda zaten ortaya çıkıveriyor. Bu eğitimlerin tamamen amacı bence özgüveni pekiştirmektir. Herkes her şeyi yapabilir. Önemli olan çalışmak, inat etmek, hırs yapmak ve bir hedef belirlemektir. Stratejinizi belirleyin. Gerçekten bu işi istiyorsanız niçin istediğinizi kendinize sorgulayın. Yani bizim işten örnek vermek gerekirse ünlü olmak için yapmak istiyorum dediğiniz anda bu işten hemen vazgeçin. Hiç girmeyin o işe, zaman kaybedersiniz. Ve inat edin, hırs yapın, kendinize zarar vermeyecek şekilde ve kesinlikle maddiyatı ikinci plana ataraktan hayallerinizden asla vazgeçmeyin ve kimseye de vazgeçirtmeyin diyorum.